Evet, fidanlarımızı indirdik. Defnemiz var. Salkım söğütümüz, kızılçam, e, kauçuk ve servi hazırladıktan sonra bunları çocuklarla birlikte dikeceğiz. Toplu ile fidan dikeceğimiz yerlerin otunu ayıklıyoruz. Dikmeye başladık. Okulumuzun müdürü ve harika. Bunları diktikten sonra da birer böyle can suyu veririz bunlara. Beni de görün. Dikeceğiz. Poz verelim. Bak poz ver.
Mümin bak buraya. Güzel.
Hadi Mehmet, bunun etrafını toprak yığalım. Hadi.
Çok çok onun onun köküne kadar yaparsak
Evet. Anaokulu bunlar değil mi hocam? Anaokulu e, miniklerimize de fidan diktireceğiz.
Minikler.
Bak bir öğrencimiz gitsin on, onlarla hadi. İçin öncelikle onu şey yap. Gel. Hoppa. Senin hadi toprak.
Mahmut kenarına toprağını dök.
Oh tamam, harikasın. Harikasın. Oh.
Aferin sana.
Tamam.
Mahmut bak bu senin ağacın, tamam mı?
Bıçağımız nerede? Bir bıçağımız vardı.
Bıçağı şurada gör. Büşra sıra sende.
Büşra. Hani ben önce bu önce bunun poşetini çıkartalım.
Evet.
Bıçağımızı kenara koyduk şöyle. Büşra. Bu ağacın adı Büşra. Büşra'nın poşetini kenara. Hadi toprak atalım hadi.
Büşra dök toprağını.
Hadi bakalım. Aferin sana. Bu ağacı hep sen sulayacaksın, tamam mı?
hem benim adım şu oldu.
Evet o senin ağacın, onu unutma, tamam mı?
Bu aşağı ondan zaten benim adım düşmanlandı.
Evet.
Buna
Yıllar sonra çocuklarına anlatırsın bu ağacı ben dikmiştim diye.
öğretmenim, öğretmenim.
Gel bakalım. Senin adın ne? Kadir. Kadir ver bakalım.
Bunu poşetle koyarsanız ne olur?
Kök gitmez.
<laughs> Evet.
Zaten bak böyle dönmeye başlamış.
Evet.
Evet. Mahmut muydu adın?
Evet.
Tamam.
Ben
Kadir hadi toprağını dök kendi.
Mahmut koyduk. Hadi toprak örtelim Mahmut.
hatırladım.
Evet Mahmut. Kadir unutuyorum. Ya niye söylemiyorsun Kadir?
Ağzında
Ne? Ama senin adın Kadir'miş. Neden söylemiyorsun bana Mahmut dedirtiyorsun?
babamın ismi de İlyas, ablamın ismi de.
Tamam bitti. Bak bunu hep sen sulayacaksın. Senin bu. Tamam mı? Hocam onu yeter artık video çek.
Ben de evden alacağım.
Fidan dikimimiz devam ediyor.
Ben de dikeceğim var.
Beyra.
Al elini ver.
O kızım şu oraya bırak Elif'i.
Hayır. Hayır, ben buraya dikeceğim. Hayır, ben
Beytullah.
Terledim ya, yaşlanmışım.
Beytullah.
ben dikeceğim.
Haydi bakalım.
Beytullah.
Buraya.
Bu ağacın adı Beytullah. Devam ediyoruz.